Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selamlar. Ağustos ayı, Aslan ayı. Sizin mevsiminiz ve gerçekten unutulmayacak bir ay yaşayacaksınız. Yani umarım e, kolay olur. Belki size beklemediğiniz olumlu sürprizlerle gelir. Bütün dileğimiz zaten o yönde. Benim de güneşim aslan. Yine bu toptayım. Yani şimdi böyle rahat rahat konuştuğuma bakmayın. E, bende de hafif böyle bir e, alt bantta gerilim var. E, ama tabii elle gelen düğün bayram. Yani tevekkül bizden, takdir Allah'tan. Yapacak bir şey yok bu noktada. Şimdi önemli bir ay aslanlar için, yükselen aslanlar ve tabii ki güneş aslanlar için önemli bir ay. Ee, bir kere Merkür Retrosu'ndan başlayalım. Şimdi dört Ağustos'ta bir Merkür Retrosu başlayacak durağan pozisyonuyla. dört altı Ağustos'ta özellikle dikkat. Ne yapacağız? Ee, bu iki gün e, önemli hiçbir şey yapmayacağız. Rutin neyse onu takip edeceğiz. İşte imzaydı, oydu, buydu söylemdi. Para harcamayla ilgili özellikle aslanlar. Para kaynakları, para harcama, ona buna borç vermek. Ya da işte müsriflik noktasında e, durma pozisyonuna geçeceğiz. Akabinde, akabinde yirmi sekiz otuz Ağustos'ta Aslan Burcu'nda tamamlanacak olan bir Merkür Retrosu'ndan söz ediyoruz. Ve aynı şeyi yine yirmi sekiz otuz Ağustos tarihlerinde uygulamamız gerekiyor. Bu aralıktaysa belirgin olarak sağlık konusu, harcamalarımız, e, hayatla ilgili aldığımız kararlar, bakış açımız bütün ay boyunca e, elekten geçecek. Geriye dönük sorunlar, kişiler, hallolmamış problemler, yarım kalmış mevzular e, pıt pıt önümüze düşecek bu ay dahilinde.
Gerekli olanları e, tamamlamaya çalışacağız gücümüz dahilinde. Gerekli, eğer gereksizse zaten hayatımızdan çıkması gerekiyorsa bazı kişilerin de hayatımızdan çıkması gerekecektir. Aynı şekilde biz de birilerinin hayatından çıkıyor olacağız. Çünkü e, ilişkileri de içine alan bir ay dahilindeyiz. Merkür Retrosu bu şekilde. Yani Merkür Retrosu'yla e, ilgili yapılan bütün uyarıları dikkate almanızda fayda var. Oldukça önemli bir Merkür Retrosu. E, bizi de göbekten ilgilendiriyor. Bütün aslanları da göbekten ilgilendiriyor. E, yani hayatın her noktasında aktif olan bir Merkür Retrosu'ndan söz ediyoruz. Ama her şeyin başı sağlık. E, kalple ilgili sorunu olanlar, kalp damar rahatsızlıkları, işte şeker e, yüksekliği çıkabilir. E, omurilik sorunları olabilir. Omurilik demişken şöyle biraz daha düz durayım. E, buna benzer sorunlar, e, yani akabinde tansiyon sorunları da olabilir. Bazen kalple bağlantılı oluyor, bazen bağlantısız oluyor. Buna benzer mevzuların söz konusuysa daha hassas olmanız gereken bir ay döngüsü içindeyiz. Bir de tabii yılın en sıcak günleri, hava değişkenlikleri de söz konusu. Bu sıcaklıklardan etkilenip immün sistemin zayıflaması da olası. Bütün bunlar aslanlar için gündem maddesi. Şimdi gelelim dört Ağustos'taki Akubens'teki yeni aydan. Şimdi bu yeni ay biraz riskli bir yeni ay bizim için. Şöyle, zaten Merkür Retrosu'yla başlıyor. E, Yalancılık, iftira, ifşa, skandal gibi durumları getirir Akubens. Çok da iyicil bir sabit değildir. E, Ama sert, domine e, ve güçlü karakterleri de beraberine getirir. Aslanın sabitlerinde genel olarak bu vardır zaten. Yani aslan güçle alakalı veya alanını korumakla alakalı ve bunu sürdürmekle alakalı olduğu için e, Akubens'te de yine e, bunlar görülür. Yani ciddi bir e, ego söz konusu. Bu egonun zaman zaman bu şekilde yıkıcı olma potansiyeli de var. E, Akubens'in kendi içinde buna benzer gerilimler söz konusu. Demek ki hayatımızın her noktasında özellikle kapatılmamış hesaplar var ise buna benzer gerilimli hikayelerimizin olacağını bilmekte fayda var. Zaten iletişim, Merkür nedir? İletişim. Bütün ay boyunca bizi yoracağı için kime ne söylediğimiz ya da ne söylemediğimiz, zamanlamamız burada çok çok önem taşıyor. Ee, özellikle bunlara çok dikkat etmekte fayda var. Dediğim gibi hayatımızın her noktasından bizi ilgilendiren bir yeni aya giriş yapıyoruz. Ee, zaten uzunca bir süredir iş ve kariyer noktasında e, zamansız ve beklenmedik gelişmelerle e, boğuşma pozisyonu söz konusu. Uranüs'ün kaynak, Uranüs'ün varlığından kaynaklı. Şimdi Uranüs Algol seyrinde e, ve on dokuz Ağustos'taki Dolunay'da bu daha belirgin bir şekilde kendisini gösteriyor olacak. on dokuz Ağustos'taki Dolunay Bizim bu yeni ay itibariyle dediğim gibi ilişkilerimiz, iletişim şeklimiz, neyi nasıl söylediğimizle alakalı olarak e, para harcamalarımız, parayı elimizde nasıl tuttuğumuz ya da tutmadığımızla alakalı olarak zaten bir enerjiyi büyüterek devam edeceğiz. on dokuz Ağustos'taki dolunay e, beklenmeyeni bekle, asimetrik risk veren bir dolunay olduğu için e, burada bir hayli dikkat etmemiz gerekiyor. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Evli olan aslanlar, e, ortaklığı olan aslanlar özellikle burada birinci sırada. İşte ilişki içerisinde sorgulamalar, bu ilişkinin içerisinde ben neredeyim? Bu ilişki benim hayatımda gerçekten olmalı mı? Sorgulamaları, ortaklığın e, ne minval üzere gittiği, ortaklık müessesesinin hala doğru bir şekilde hizmet edip etmediğiyle alakalı e, sorgulamalar ve e, bununla bağlantılı tabii ki e, davranışlar, söylemler kendisini gösterecektir. Ve bu bizim beklemediğimiz bir şekilde ve beklemediğimiz bir zaman diliminde kendisini gösterecek. Tabii ki işin içinde çok ciddi gerginlik var. Gienah sabitinde Algoloid e, Uranüs'ten de kare yiyen, yani sert bir açıdan söz ediyorum. E, Gienah sabitinde olduğu için e, yine kendi içinde gerilimi veren, gerilimli söylemleri veren e, bir dolunaydan söz ediyoruz. Dolunay zaten kendisi gerilimdir. Burada kadın domineliğini de veren bir Gienah sabiti olduğu için ilişkilerde e, kadınların daha yıkıcı, e, o kaotik enerjisini daha zararlı bir şekilde kullanma durumu söz konusu. Dolayısıyla ilişkilerde ciddi krizler yaratabilecek bir dolunayla karşı karşıyayız. Yani bazı aslanların ilişkileri sonlanma yoluna girer, boşanma kararları alınır, şiddete yönelim artabilir, kriminaliteye yönelim artabilir. Buna oldukça dikkat etmekte fayda var. Süre giden bir rahatsızlık zaten dediğim gibi dört Ağustos'taki Akubensi yeni ayda kendisini, yani Aslan Burcu'ndaki yeni ayda kendisini gösterirken burada artık ciddi ciddi, yani orada bir yükseliş trendine girer. Burada artık ciddi ciddi ataklar şeklinde kendisini gösterebilir. Buna özellikle dikkat etmekte fayda var. İşveren olan e, aslanlar e, işçi çıkarmak durumunda kalabilir. E, işi gücü olan aslanlar iş yerinde çok ciddi sorunlar yaşayabilir. Bu sorunlar, ekonomik sorunlar tabii ki neye yansıyacak? Süre giden ilişkilere yansıyacak. Yeni evlenenler için zor ve gerilimli günler olabilir. Özellikle işte on dokuz Ağustos, on sekizi içine de dahil etmekte fayda var. Çünkü Uranüs çok aktif. Ee, sonrasında dört gün daha ekleyin. Hani yoğun olarak e, nedir? yirmi üçüne, yirmi dört, yirmi üçüne kadar olacak bir etkileşimden söz ediyoruz. Tabii genel kolektifte bu dolunay zor bir dolunay.
Özellikle e, bir saniye notlarıma bakacağım. Özellikle on altı Ağustos ve sonrasında doğan aslanlar için bu dediğim etkiler maalesef daha yoğun olacaktır, daha sert olacaktır. Ee, özellikle bu aslanlar, yani on altı Ağustos ve sonrası doğan aslanlar bu olaylara biraz daha dikkat etmeli. Daha farkındalıkla yaklaşmaya çalışmalı. Sabit burç olduğu için de ciddi direnç gösterecektir e, olana bitene karşı. E, kabul etmekte zorlanacaktır. Bu da ne olur? E, olayları daha sertleştirebilir ve biz her zaman sert olduğumuz yerden kırılırız. Bunlara özellikle dikkat etmek gerekiyor. Tabii kolektifte dediğim gibi zor bir dolunay. Kolektiften direkt etki altındayız. Ee, işte ekonomik e, sıkıntılar, ani pik yapan göstergeler, borsayla ilgilenen e, aslanlar var ise severler çünkü kendi evleri beşinci ev. E, risk almamaları gereken bir e, ay dahilindeler. E, zaten sekizinci evlerinde e, Satürn retrosu söz konusu. Bu harcamaların, borçların, harcamaların e, daha yoğun bir şekilde onları etkileyeceğini gösterir. Kredi kullanan aslanlar varsa e, zorlanabilirler. Fiyat artışları ya da dengesiz e, para konusunda dengesizlikler noktasında, piyasalar noktasında <clears throat> dengesizlikler noktasında etkilenebilirler. Dolayısıyla hayatlarının herhangi bir noktasında e, risk alınmaması gereken bir aydan söz ediyoruz. Zaten olması gereken e, bu Uranüsyen dolunayla olacak. Yani ona da çok fazla karşı koyamayacağınız, direnç gösteremeyeceğiniz için e, en kısa zamanda eğer bir partneriniz varsa oturup konuşmak, hal yoluna e, sokmak, işte e, bir ortağınız varsa ortaklı işler noktasında en iyisi her ikisi için, her ikiniz için nasıl olacaksa e, bunu belli bir ara buluculukla çözmek çok daha mantıklı olur. Bu da daha sağlıklı ne zaman olur? İşte otuz Ağustos Merkür Retrosu biter, biraz toparlar. Eylül'ün e, ilk günlerinde e, daha olası görünmekte. Umarım beklenildiği kadar e, sert bir ay olmaz. Bazılarımız için olumlu sürprizleri de verebilir. Çünkü her zaman söylediğim bir şey vardır. Haritalar biriciktir ve gerçekten bazı aslanlar içerisinde tam aslanlar içinde tam bir uyandırma efekti olup bakış açılarının değişmesiyle bağlantılı olarak hayatlarında çok fazla ve güzel yeni kapılar açılabilir. Dilerim ve umarım bu noktada çalışır. Gelecek aya görüşmek üzere.